İlahi şiş teklif ediyorum. İstiyorum.
Peki neydi?
Oha oha oha, hile açmış.
Ya vallahi açmadım.
Oy, güzel pot bastım ha, tam yerinde.
Ya oğlum ölmüyor ki çocuk amına koyayım ya. Oğlum 3 gündür vuruyorum ya. 3 gündür ya. 3 gündür ya.
Yarra yedik.
Oğlum nasıl ölmüyor kanka bu? Mümkün mü ya böyle bir şey?
Oğlum sen yolda nasıl buldun lan bana? 3 tane bir başladı ha vs.
Vallahi öyle ya.
Bence şu an
Yok ıslat oldu şu an.
Oğlum ölmüyor ki. Kaç canın var lan senin?
16.
Apo müşteri gidiyor aklına geldi mi kanka şu anda?
Kanka benim 15 Ben ne yapayım istiyor kanka.
Arenadaydım. Arenadaydım ben diye söylüyorum.
Aha sıçtık. Çevirdim ben Hasan.
Sen tam yiyeceksin zaten.
Potum var lan sen.
Aman siker şu bir. Şu bir. Hadi Apo kendine geldi.
Yarra yedik ya.
<laughs> Aferin be.
3-1. Ha potum olsun ya.
Apo farkı var kanka, görüyor musun?
Evet lag var elimde ilahi var oğlum benim silahlarım bile ilahi değil ama efsane.
Şu an bir maç almış Beşiktaş gibi sen bizim karşımızda.
Öldük amına koyayım ya. O adam çok da varmış lan. Kanka nasıl mümkün olabilir mesela? Şu orospu çocuğu Peter'i şuradan bir kilitleyin ya. Saldıramaz bana gidiyor.
Gel lan.
Ya oha! Kanka bu çok güçlü Hasan baksana ben bu beci kaç lan senin?
Sakin kal.
Hadi
Bir şey mi?
Senin beci kaç?
23.
Ben seni tek güçle sokacağım ya. Bir çok mu istiyorum amına koyayım? Hasan izle kanka. Açtım hileyi. Ha ben şöyle çözdüm kanka. Amına koyayım ya. Oo yine yedik ya. Oğlum baksana ya. Baksana çok güçlü amına koydumun çarı ya.
6-1 oldu Apo.
Olsun.
Oğlum ama gaza geliyor Jo'yu şeyde VS çağırıyor kanka. Başka oyunda.
Kanka çarı güçlü kanka ya.
Onu
Her yerde kesiyorum ipneyi.
Vallahi çarı güçlü ya.
Oo, gereksiz bir ölüm yaşadım şu an.
Gel alamam. <laughs> Ben de ilaç istiyorum ya.
Hakikaten yazılan bugün kanka.
Ya Peter ananı götünü sikeyim Peter ya.
Yalan. Yalan yalan.
Ah ya bak. Ah ya bak.
Abi öldü lan düz gidiyor abi.
O kadar değil lan ya.
Kanka potum vardı basmadım da.
Oh be. Oğlum çok korktum ananı sikeyim. Nasıl ya? Oğlum ben bıçak kritik vurmuyor bir şey yok. Ne nasıl bir çar amına koyayım? PvP'de herkes kesiyorum. Oğlum bu nasıl bir potun var senin ya? Oğlum kanka sen çok pot... Sen kaç tane potun var lan senin? 3 tane pot varsın oğlum sen.
Sen basıyorum oğlum.
Video hazırsa Kairos ağlıyor.
Videodasın zaten görürsün videoyu izlerken. <laughs>
Ha, sikerim biliyorum senin ya.
You're right, değil.
Kanka çok düz adam bana 2.2 vuruyor. Ben adama yer değirmeniyle 2.3 vuruyorum Hasan. Ya adam sette garip bir şeyler var kanka.
Esmet bu ne gene.
Tamam dünyalar test girdik ya.
Oha oğlum ben her şeyimi ters giydim lan.
Ah siktir.
Tamam potum basmıyorum çocuğa bilerek ya.
Ya nasıl bir basıyorsun? Daha benim de potum var bir tane de.
Vallahi basmıyorum daha potum var. <laughs> Can abim var da.